Merhaba arkadaşlar, benim adım Nergis Çisem. Ee, soyadımı vermek istemiyorum. Ee, ben yeni bir kanal açtım. Şu anda yanımda kuzenim de var. Sen seviyor musun kuzen?
Bir, iki, üç.
<laughs> ee, ben işte, umarım kanalımızı beğenirsiniz. Ee, tek kuzenimle çekmeyeceğim. Abimle çekerim. Başka kuzenlerimle çekerim. Ya of kuzi ya. Ee, işte e, kanalımı ya video çekerken şöyle şeyler yapmayı düşünüyorum. Mesela e, bir oyun oynarız ama cezalı olur. Sonunda kaybeden acı biber yer ya da her kaybettiğinde, her yanlış yaptığında acı biber yer. Mesela güldürme oyunu oynarız. Gülen kişi acı biber yer. Onun gibi şeyler yani. Ee, bir de itiraf etme videolarımız olacak arkadaşlar. Pankartları hazırlayacağım ben. iki üç kişiyi topladıktan sonra e, sorular soracağım. Ona göre herkese yemin ettirip her şeyi doğru, gerçek olarak e, evet veya hayır söylemelerini isteyeceğim sorulara. Kuzi yapma. Kuzi!
Ay.
Özür dilerim arkadaşlar. Kuzenim çok şakacı biridir. E, umarım yakın bir zamanlarda onu videoda gördüğünüzde anlarsınız zaten.
Kapat.
Demek Kuzi.
Anladılar bile, boşver.
Gel kendini göster.
Ne?
Ay kız, beni niye çekiyorsun?
Ya. Merhaba.
İşte kuzenim bu. Ee, o zaman şimdi e, söyleyelim. Biz beşinci sınıfa gidiyoruz. Pardon arkadaşlar, biz beşinci sınıfa gidiyoruz. Bu yüzden fazla video çekemeyebiliriz. Çünkü sabahçıyız. Öğlen on iki buçukta geliyoruz. Sonra aç, aç oluyoruz. Okulda bir şey yemeden geliyoruz. Sonra e, evde bir yiyoruz. Sonra ödevleri yapıyoruz derken ederken akşam oluyor. Zaten şu anda da akşam ama bugün cumartesi, nasıl akşam etsek bilmiyorum. Ee, kuzenim bugün bende kalacak. Her neyse işte.
Sen nereye kalacaksın? Sen de kalmaya gelirim.
<laughs> Hadi ben kaçar şu an. Ee, o zaman
Görüşürüz.
bye. Bye. O zaman gerçekten
Görüşürüz.
bye bye.